Tanıyabilir miyiz?
Ben Songül Demir, Büyükbölcek Mahallesi muhtarıyım. Yeni seçildim, geldim. Öyle.
31 Mart'tan sonra seçildiğiniz 3 kadın muhtardan bir tanesisiniz.
Evet, evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Gayet güzel bir durum. Mahallemi seviyorum, çalışmayı seviyorum. Vatandaşlarla içli dışlıyız. Memnunum halimden, şu anki durumdan.
Songül Hanım, birçok belde ve ilçeden belediye başkanlarından daha fazla oy oranı aldınız.
Evet, evet.
Bunu bize açıklar mısınız?
Yani en çok da mahallemizde bayanlar çok destek oldu bana. En çok onlar istediler, evet. 30 bine yakın nüfusumuz var bizim mahallede, Büyükbölcek'te. Aksaray'da büyük mahallelerden birisi Büyükbölcek Mahallesi. 4 ilçe, 14 beldeden daha fazla, daha çok oy alan kişiyim. Bayanlarımızın çok desteği oldu bu konuda. Tabii ben de hiç durmadım, çalıştık azalarımızla birlikte. Bu şekilde yani mahallemizde gayet destek oldular bize. Çalışmalarımızda da şöyle hiçbir şekilde belediye başkanımız olsun sağ olsun, başkan yardımcıları olsun bizi hiçbir konuda geri çevirmediler. Sadece tek bir alo ile işlerimizi kolaylıkla halledebiliyoruz. Büyük bir sorunumuz yok çok şükür. Bu şekilde hizmetlerimizi vatandaşa elimizden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hizmetlerinizi nasıl sürdürüyorsunuz peki?
Vatandaşlarla içli dışlı olduğumuz için sürekli mahallenin içindeyim ben. Sürekli ulaşılabilir muhtar olduğum için yani zaten de bu seçime ilk çıktığımda da demiştim. Mahallede tek istediğim şey öncelik muhtarlığı mahallenin içine getirmekti. Ve buradayız şu an, o sözümüzü de yerine getirdik. Vatandaş sürekli yanımda, ben onlarla içli dışlıyım. Bu şekilde onların sorunlarını dinliyorum ve belediyemiz olsun diğer kurumlara da ulaştırıyorum. Bu şekilde çalışmalarımız oluyor. Mahallemizde zaten çok büyük bir sorun yok bizim. Sadece işte ufak tefek sorunlarımız oluyor. Onları da belediye başkanımız olsun, belediyemize iletiyoruz. Onlar da kolaylıkla çözüme ulaştırıyorlar.